Bu videoda dünyanın en bombastik icatlarına bakacağız. Ağzın açık kalmadan önce kanala abone olmayı unutma. Eskiden telefon kılıfları. Bu ne böyle ya? Tamam, VS şimdi taramalı falan. Yo, ekranlı. Abi istediğin şeyin fotoğrafını koyabiliyorsun. Bak bu iyiymiş. Bu nedir? Bu sanki araba yıkamayla alakalı bir şey. Tamam, sen onu ne yaptın? Oo, ne kadar güçlendirmiş adama bak. <laughs> Abi bunu kullanmak yasak olmalı. Bayağı kutuyu deldi ya. Abi metal kutuyu deldiğine göre ne kadar güçlüdür kim bilir. Abi sen bunu biraz uzak tut. Adam bisiklet gibi bir şey sürerek uçuyor mu ya şu an? <laughs> Bayağı uçuyor şu an. Bu ne ya? Pervane var. Bisiklet gibi. Bayağı gidiyor bu adam. İki tane kanat yapmışlar şöyle. E ne güzel ya. Ama ya havada yorulduğumda o ne olacak? Bu nedir? Böyle boynuna asmış. Balık var. Ne bu ya? Hoparlör gibi. Balık niye var abi? Hoparlör değil değil mi bu? Ha, bu böyle giyebileceğimiz bir akvaryum mu? <laughs> Bu nedir ya? Balıklar böyle geziniyor falan. Neden peki? Dahice. Bu ne ya? Bank var. Abi banka oturmuşlar gidiyorlar. <laughs> Gerçekten çok dahi yani. Ne güzel bak, al orada çekirdeğini kolanı, oh, otur böyle hem de git. İcat edilmiş en havalı şey bence budur ya. Abi bu ne böyle? Lütfen artık uçabilir miyiz? Lütfen ben de uçabilir miyim ya? <laughs> Uçmak istiyorum. GTA San Andreas'taki jetpack gibi ne kadar güzel ya. Aşırı da havalı. Küp, Rubik küpü var. 0.38 saniye mi? Robota bak, 0.38'de çözüyor. Yavaşlandırılmış hali bile çok hızlı şu an. Neyi çevirdiğini anlamadım bile. Vazgeçtim. Dünyanın en havalı icadı bence şudur ya. Arka bahçenizde arabanızı çeviren bir şey olduğunu düşünseniz abi. <laughs> Bahçe dar diye muhtemelen böyle bir şey yapmışlar. Arabayı döndürüyor ya, ne kadar havalı. Drone mu o? Vay, içecek servisi yapan drone mu? Yemek de gönderiyor. Baya bu kafe o zaman bu işi yapıyor. Vay, yemeğim içeceğim böyle geliyor. <laughs> Bahşiş olarak ne bırakacağız? Pil mi? Dünyanın en büyük neyini yaptın? Şişesini yapmış. Bir 10.000 tane Mentos mu? Onunla sen jetpack mi? Bir saniye. <laughs> Kola Mentoslu jetpack. Kaldırır mı ya? Aa, kaldırıyor. Kaldırdı. <laughs> Abi nasıl kaldırdı ya? O kadar da basınçlı olması bilmiyorum. Bir kola basıncı ne kadar kaldırabilir ki? 250.000 volt samuray kılıcı mı? Oo, sen ne havalısın öyle. Müthiş havalı şu an. Var ya, Mortal Kombat'taki Raiden gibi ya. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bütün dünyanın beklediği icat. Uçan araba. Ben şu tanıtan adamlara biraz tutulmaya başladım ya. Abi uçan arabayı çıkarmıyorsunuz. Binemiyoruz. Tanıtan adam biniyor ama. Ya ben de gitmek istiyorum. Ben de binmek istiyorum. Ne güzel bak, şehrin aralarında geziyorum böyle GTA'da gezer gibi. Yok, bu adamlar tanıtıyor bunu. O adam öyle geziyor iki tur, sonra bir daha yok, haber yok. Denizde bu ne ya? Sörf tahtası gibi ama böyle motosiklet gibi gidonu falan var. Altında ne var bunun ya?
Ben neyle gidiyorum tam olarak? Bir robot gücü falan mı var? Ama bayağı iyiymiş. Ne, Çin ne icat etmiş? Otomatik. Ha, boğulmaktan kurtaran alet. Yemeği vakumluyor. Sen de boğulmaktan kurtuluyorsun. Bu evet çocuklar için ve yaşlı insanlar için özellikle çok iyi olur. Abi çünkü Heimlich manevrası denen şey var ya, mesela yaşlı tek başına yaşayan bir insan düşünün. Kim manevra yapacak ona? Kim kaldırıp sıkacak böyle? Bence bunun herkesin evinde olması lazım. Ne bu? Silah mı? Lazerli silah. Yuh, düşürdü. 12.075 dolarlık. Bu ne ya sen? Bir şey diyeceğim, bu adam bir şeyler yapmış ama ben anlamadım. Ha, bir sürü şeyi birleştirmiş. Olta, teleskop, lazer. O lazer yakıyor, anladım, silah değil bu, lazer. Adam 12.000 dolarlık teleskopu bozup lazer yaptı. Disneyland'in animatronik Spider-Man'i mi? Bu robot. Aa, bayağı Spider-Man bu. O sahneyi böyle mi çektiler ya acaba? Bayağı aynısı. Sanırım parmakları yok. Ve robotik parmak yapılmış. Yalnız bir şey diyeceğim. Arkadaşına şöyle bir tane vursa ne olur acaba ya? <laughs> Vurduğu gibi kırar yani. Şuna bak, çok güçlü görünüyor bu. Wireless televizyon mu? Ana, adam aldı televizyonu götürdü. İstediğin yere yapıştırabiliyorsun bunu. Yapışmalı bu. Vay be. Bataryası falan da varmış. Pilli yani. Pilli televizyon yapmışlar ya. Duşa mı gideceksin? Sök, götür duşun oradaki duvara tak, izle. Yani biraz ben o riski alamam gerçi, pahalıdır da o iyiymiş ama. Bu ne? Tır gidiyor. Bir şey diyeceğim, tır elektrikli yol mu? Vay. Elektrikli yol yapmışlar. Giderken şarj edebiliyorsun. Böyle tren yolu gibi yukarıda elektrikli şeyler var. Tırlar giderken kendini şarj ediyor. Bunun bir üst leveli zaten şey ya, yerlerde böyle şarj üniteleri olması. Sen yolda gidiyorsun, arabada orada şarj oluyor. Gerçekten bu şarj işi çığırından çıktı. O nasıl telefon ya? Bilezik gibi. Bayağı kıvrık telefon yapmışlar. Öyle koluma takıyorum. <laughs> Bayağı kıvrılıyor. Ya kırılırsa? Yani şurama da niye takıyorum abi ya? Cebimde daha iyiydi yani. Ya şuradan kayıp düşerse o ne olacak? Bence herkese şöyle bir şey lazım. Araba satın alırken falan bakmak için. Abi bayağı oradaki arabadaki kaputtaki hataları gösteriyor. O ışıkları artık nasıl oluyor bilmiyorum da. Ama bayağı gösteriyor ya. Bayağı oradaki hataları görüyorum şu an. Zekice bir icat. Tekerlekli sandalye ve motor birleşimi bir şey mi? E çok mantıklı hakikaten ya. Gerçi ama bunu zaten böylesi de satılıyor da. Hani bu daha da ucuza gelebilir. Tekerlekli sandalyeyle ikisi birleşmiş. 1, 2, 3. Dal abi. Ya lütfen. Şundan da olsun ya. Satılsın şundan. Kesin var ya bu videoda böyle tanıtım oldu. Biz hayal kurduk. Oo neler olacak işte, biz de bineceğiz falan. Adam bindi. Oh sonra bitti gitti. Ben de böyle suyun altına dalmak istiyorum abi ama hiç görmedim. Nerede daldırılıyor bu? Bu ne ya? Slime mı bu?
Slime'dan robot yapmışlar. Kendi kendine tedavi edebiliyormuş. Bu ne böyle? Ne kadar garip bir şey. Şuna bak. Teli tuttu böyle geri getirdi. Birbiriyle birleştiriyor teli. <laughs> Bu gerçekten korkutucu. Venom bu. Eğer bir gün kocaman bir bahçem ve biçilmesi gereken çimlerim olursa şunu yapacağım abi. Çok mantıklı ya. Uzaktan kumandalı araba ve çim biçme makinesi, ikisi birleşince ne oluyor? Fenasal eğlence oluyor. Havuzda. Bir şey diyeceğim. Sen nasıl gidiyorsun ya? Tamam. Deniz yatağı ve motorlusu mu? Ya lütfen alabilir miyim? <laughs> Bulup linkler misiniz ne olur? Benim bu yaz, yani önümüzdeki yaz böyle Bodrum'da bununla dönmem lazım. <laughs> Suyun ortasında çok eğlenceli görünüyor. Abi galiba katana çekecek. Ne çekti? Yanarlı dönerli kılıç çekti ya adam. Yuh! Oyun karakteri gibi abi. Muhtemelen o kılıcın o girdiği yerde alev falan var. Orada yanıcı bir madde var. Çekerken de böyle ateşledi. Şu an uçan bir şemsiye görüyorum ya. Abi ne olur ya lütfen. <laughs> Lütfen olsun. Ne kadar havalı şemsiye drone şeklinde seni takip ediyor. Abi ne olur satılsın, her yerde satılsın, biz de alalım ya. Ateş püskürten drone mu? Ay bu ne abi, dünyanın sonu gibi. Niye ateş püskürtüyor bu, ağaçları yakmak için mi? Ya umarım başka kullanım amacı vardır ya. Sen ne yaptın abi? Rage Thrower mı? Ne bu? Aa, oyunda sinirlenince bağırırsan eğer mikrofona o da ateş püskürtüyor. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Aa diye bağıracaksın ve <laughs> monitör eriyecek. Klozet kapağı. Tamam, ne olmuş olabilir? Basınçla kilomu mu ölçüyor? Ha, tuvaletimi yaptıkça <laughs> bakıyorum herhalde. Yani ne gereksiz bir şey ya bu. <laughs> Çok saçma oldu ya. Robot barmen. Abi gelecekte her şeyi robotlar yapacak gibi duruyor ya. Yani içecekleri karıştır. Neyin ne kadar konulacağı bellidir herhalde. Robot yapıyor aynısını. Yalnız korkunç. Kör olan köpekleri için şöyle bir şey icat etmişler. Abi her yere kafasını falan vuruyormuş. Bak bu şekilde vurmuyor ya. Kıyamam ya. Abi çok güzel oldu ya. Merhaba abi. Nerede? Sen orada mısın ya? Bu adam anlamadım. Hologram mı bu? Bayağı hologram galiba, ben öyle anladım. Yani aslında şu sağdaki cam mekanın içinde sandım ben adamı da o görüntüymüş. Oo. Batmobile mi bu? Lastiklerin tanesi 500 kiloymuş. <gasps> Çok güzel.
Ah, ne olur beni de alsanıza, ne olur. Vites kolu biraz çirkin olmuş. Onu daha güzel yapamadınız mı ama çok güzel ya. Abi ne olur ben de bineyim ya, ne olur. Oo, açıldı. <laughs> Tuşa bastığın zaman abi ben bunu sürmek istiyorum ya. Hep bu videodaki adamlar sürüyor. Sonra biz süremiyoruz. Ben de sürmek istiyorum. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Efsane icatlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.